Ne oldu bacılar? Survivor'lık oldular.
Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah.
Basın bizi bekliyor. Tam Survivor'lık olduk tam.
Hayır.
Hayır.
Anne.
Anne.
Ne yapalım? Köfteleri hazırlayalım mı?
Ay dur biraz kendimize gelelim abi. Basın bizi bekliyor. Şunu şuraya koysaydınız ya. Ortaya koyun bu basın şey yapsın.
Her yerde yapılıyor bu. Kusura bakma, ayakta sayacağız ancak o kadar kişi.
Yo yo şeye.
Bir de bayanlar, seneye anlatmaya bir anınız oldu.
Ya ne güzel.
3 tane araba geldi bizi almaya.
Evet şunu şuraya alalım. Ortaya gidiyorum tam senin kafası.
Her sene oluyor zaten. 3 araba geldi. Evet, 3 araba bizi almaya geldi. Kabul etmedi. Şöyle koysak kabul etmez zannettim yandan.
Ben Kübra zannettim.
Ama resmen gitti mi? Adam gülüyor.
Geldi araba.
Adam böyle yapıyor.
Sümeyye.
Ben dedi adamlardan değilim. Bu hazır mı? Ama seni Allah
Yo yo. Çekmeyin lütfen, paparazzi lütfen.
Ya benim 60'ım nerede ya? Hani kutuyu buraya koyacağım. Gel. La yağmurdan korkulur mu? Oh, ona göre verdi. Ha. Bırak onu gel.
Aa, el de yıkanacak şimdi. Su getirin burada su.
Eldiven var.
La gerek yok. Çok uzun.
Bana bak.
La koymayın. Yakala.
Bana bak, He?
Yakala. Yakala. Abarttı lan bu lan.
Bak bu biterse şey alın bana bak.
Çok çocuk.
Şey, Nazo bekle.
Biterse.
Biterse bunu yakamazsın ki.
Yakarız yakarız. Bak bunun sonucu yakarız.
Gel. Koy ulan koy, onlara bakma ya.
Şimdi ayaklar tıkanır Abdullah.
Lan çok uzun ya.
Tamam hadi kardeşim.
Bir şey olmazdı ya.
Çok
Onu üçe bölelim diyorsun.
Onu bölecek. Şöyle babayı tut bunu bölecek.
Sana şurada bıçak vereyim. Abdullah yapar onu. Gel. Ver.
Arkaya göster.
Ya geri gel hadi işte yaptım da.
Anne.
Ana, o zaman
Ben eskiden ormancıydım.
51 yaşındaki onu yoğurdu.
Ha, o da.
Ya. O 51.
Kaç, hangi ayda?
80 Hatay'da doğmuş.
Ay, ben o zaman senden
Benim adamım da tam
ama bak gerçekten ben seni tahmin etmiyorum.
Kaç tahmin
40. Gel vallahi bak, yemin ederim. Ben demek ki aynıymışım.
Geçen de bana bir istemesi 43 yaşında gösteriyor. Ay dedim niye ben
Evet, maşallah, maşallah, maşallah.
Yağmur yağıyor, heyecanlandım.
Dedim o. Biz de 50 yaş.
Alo.
Çek babanın ne zor, zor şartlar altında ekmek parası kazanıldığını. He? Torunlarıma gösterdi.
Sizi beslemek için de tutayım Abdullah. Biraz şöyle şöyle. İndir acaba aşağı. İndir aşağı. Yok yok. Çek çek hocam. Çek. Ha, dur. Tamam. Sen vur. Biraz.
Buradan kaldıralım.
Bas oraya hocam. Ben geri bas. Alma.
Yok yok. Ha.
Şuraya şey koyalım. Ya oraya koy. Dur yardımcı olayım. Tam şey kırılabilir diyorum ondan da. Koy hocam aşağı.
Yuvarlak
Neyse. Hayır. Kızım her yer şemsiye, bakmıyor musunuz? Bak şey Kübra yalnız oturuyor, eşlik edin ona.
Tamam. He.
Ben başka işim var. Dört toplansın da oraya vursam çok iyi. Kafamı kullanarak
Straßberg'in ne?
Gel.
Niye geçiyorsun Straßberg'i? Geri dön o zaman.
Ya.
Baba, ich bin ein Magier.
Birisi gitsin alsın, Höchst'ün oraya gelsin de Höchst'ün oradan alsın ya.
Straßberg'de tepeye doğru vurduğum vakit o tepedeyiz biz zaten. Sen niye gidiyorsun? Geri dön geri. Tamam.
Tam o Straßberg tepeye gelsin.
Straßberg tepeye doğru gel, ben geliyorum sana.